Herkese yine bölümden merhaba arkadaşlar. Yine kaldığımız yerdeyiz. Kamptayız. Önceki bölümde söylemiştik ilk önce şu görevleri aradan çıkartalım diye. Hernandez'in görevi ve şuradaki Kara Dilber'in görevi. O ikisini aradan çıkartalım ve daha sonra da şuradaki Javier'in görevini yapıp bu chapter'ı tamamlarız diye düşünüyorum. Çünkü başka bir hikaye görevi açılmadı. Muhtemelen bu son chapter görevi olacak. Yani chapter 2'nin son görevi olacak ve bu bitince chapter 3'e geçeceğiz diye düşünüyorum. Ama tabi bakalım zaman ne gösterecek onu göreceğiz. Şimdi ilk önce dediğim gibi şu Flaco Hernandez'in yanına bir gidelim. Onunla bir görüşelim. Ondan sonra da Kara Dilber'e gidelim. Yol bayağı uzun. Bir de orası bayağı kışlık bölge. O yüzden elbisemizi değiştirelim gitmeden. Bilmeyenler için tekrardan gösterelim şu elbise olayını. Şöyle atınız yanına geçtiğinizde buradan şöyle görüyorsunuz. Burada elbise görünüyor. Kış silahşörü diyor. Seçtiğinizde direkt kışlık elbiselerini
All right, girl.
giymiş oluyor. Artık soğuk bizi etkilemeyecek. Yol bayağı uzun, o yüzden ben yolu hızlı şekilde geçeceğim. Bu kısımları size göstermeyeceğim. Vardığımız zaman görüşürüz. Evet, geldik. Ama şansımıza kurtlar da geldi. Aferin. At da biz üstüne attı korktuğu için. Bir geldik, pir geldik. Hemen şöyle checkpoint diyelim. Tamam. Yeniden kampın olduğu bölgeden başladık. Yani her şekilde çatışma çıkacak ama en azından siper alabilecek bir bölgede olalım istiyorum ben. Tekrardan bir deneyelim şöyle.
Güzel. Ağrısız bu işi hallettik ama tabii canımız az. Şöyle canımızı bir dolduralım. Şöyle bir yağmalayalım şunları da. Aramızda adam içeride. İçeriden sesi geliyor. Kimse niye cevap vermiyor falan diye. Şimdi kimsenin niye cevap vermediğini öğrenmiş olacak. Birinci ağızdan. Önce şunları toplayalım da. Bunların çünkü üstünde her şey çıkabiliyor. Özellikle şu geçen bölüm aldığımız sigara kartı görevi falan vardı mesela. Sigara kartları falan çıkabilir bunlardan. Neticede bunlar haydut. Güzel. Çık bakalım amca.
Flaco Hernandez, you in there? I didn't want trouble, but I'm just here to speak with you about Boy Calloway.
Haydi bakalım.
I'm unarmed.
Allah'tan silahsızsın. Dışarıda 6 kişi öldürdük.
I just want to talk about Boy Calloway.
Sure. Here's your message.
Hayda. Dayı kimse bizle atışamaz. Bunu da eklemiş olduk. Flaco'nun altı patları. Hatta şöyle direkt. Hatta şöyle F1'den göstereyim ya bunu. Daha rahat görün. Gördüğünüz gibi üzerinde kuru kafa işlemeleri var. Gayet güzel bir silah. Şeyi de güzel. Hasarı, menzili vesaire de güzel. Hatta favorilerde de 10. sırada bir silahmış. Gayet güzel. Bunu da envanterimize eklemiş olduk. Şimdi fotoğraf çekeceğiz demiştik. Şöyle güzel baştan çekelim. Net çıksın. Aynen. Bu görevi de halletmiş olduk. Flaco Hernandez'i. Gelmişken bu tarz yerlerde içerileri gezmek önemli. Çünkü ekstra buradan malzemeler bulabiliyorsunuz. Mesela burada bak bir kutu var. Ne var içerisinde? Harita. Mermi var. Zehirli iz haritası diye bir şey çıktı içinden.
Güzel. Define avcısı diye bir şey geldi. Hazine haritası çıktı. İlerleyen zamanlarda, boş zamanlarımızda onları da değerlendirebiliriz. Onlar haricinde burada gördüğünüz gibi sigaralar vesaire var ama bizim kapasitemiz dolu olduğu için onları alamıyoruz. Ekstra başka bir şey var mı içeride? Görünürde yok. Tamam, burası da bu kadarmış. Yine aynı şekilde bu çevredeki yerlerde arayabilirsiniz. Buralardan da eşya çıkma şansı var. Diğer çadırlardan. Mesela bak burada konserveler var. Yemek yemektir. Bunları da buradan almış olduk. Bir tane daha kilitli kutu çıktı. Her ne kadar açı göstermiyor olsa da şöyle bakalım. Mermi çıktı buradan da. Av tüfeği mermisi ve tabanca mermisi. Yine başka yerlere bakalım. Herhangi bir şey var mı etrafta? Tam görünürde başka da bir şey yok. Bizim nerede korkak at? Biz üstüne atmasaydı orada ölmeyecektim ya. Bu at o yüzden bir yaştan iyi bir yaştan kötü. Yani hızlı olmasının yanında korkak bir at. En ufak silah atışında böyle kaçıyor. O yüzden bunu değiştireceğiz zamanı geldiğinde. Neyse, şimdi şöyle bir şey yapalım. Ta buraya geldik, gördüğünüz gibi bayağı uzaktayız. Şimdi diğer arkadaşa gideceğiz. Buraya. Kara Dilber'in olduğu bölgeye ve yolda bayağı bir uzun. Yani bu yolu eğer videoya koymaya çalışırsam 10 dakikadan fazla sürecek kesin. O yüzden ben bu direkt video haricinde ilerlemiş olacağım. Tekrardan oraya vardığımızda videoyu devam ettiririm. Görüşürüz. Evet, geldik son bölgeye de. Şöyle yapalım hatta.
Get!
Bu da gitsin buradan. Dolanmasın ayak altında. Zaten silah da kaçacak en azından. Biz kendimiz göndermiş olalım.
You there?
Oh, hello?
You a bounty hunter?
Well, not right now, I ain't. You Black Belle? I'd like to talk to you about your Wild West days.
I don't care much for reminiscing. You got any friends as bounty hunters?
None that spring to mind.
Well, then you done led them boys here and you none the wiser.
Ah, those bounty hunters.
Knew my luck had run out sooner or sooner.
Well, get inside. I'll tell them you're gone.
Oh, no, no. I ain't hiding from them scalp hunters. Not running from them neither. And fighting? Yeah, if it's just me against them, <laughs> that'd be a waste of time and nitroglycerin.
Well, let me know what I can do.
You want that Wild West story, don't you?
Yes, I do.
All right, get up here quick. Now when I give you the word, hit that. Whole place is wired.
Black Belle!
I got a contract here for your life or your liberty. And we'd sooner it be liberty.
That's mighty reasonable, mister. Come here, let me take a look at it. Come on. Oh, come on. Here goes your contract.
Abo. Teyzem düzeneye vurmuş.
Over here, they're rushing us from the side.
Teyze bunlar beni vuruyor yalnız.
No time for prisoner.
Lady, I can't see you much in need of my help.
Sugar, that's sweet. You're lucky I'm all married out.
Hayda.
Back to the front, more riders.
Teyze bize göz koydu.
See there? A Gatling. They fuck you fight an army with, not a goddamn widow. They keep firing like that. One
Şey bitti, göz bitti, göz. Dur. Şu göze bir boostlayalım.
of us is getting hit. It ain't over yet. I guess your friends heard
Şuraya geçeyim ben de. Güzel, alnından yedirdim mermiyi.
Fight.
O da gitti. Bu da gitti.
Peace and quiet.
Kendimize bir can dolduralım.
Cocksucking bastard.
Bir tane daha kullanamıyoruz biz şundan tütünden. Ha, gerçi can doldururken kullanmıyor, doğru. Dur şundan yine kullanalım bir tane.
There's gonna be some price on me.
Bunlar bayağı hayat kurtarıyor.
This is done.
The price don't... It's idiots chasing it.
Well, at a certain price, you...
Bu da gitti.
Woo!
Hepsini yedik herhalde.
Is that the last of
Yeah, you got them scalp hunters off your back.
'em? For now.
For now. So, you gonna tell me about your Wild West days, running with Jim Boy Calloway?
Little boy Calloway? <laughs> The only running he did was away from a fight. And that's about the end of it.
Well, the man's apparently a famous gunslinger.
Yeah, so they say. But, don't get what's famous confused with what's true. The ones of us that lived that life, we was too busy being scared for our scalp to talk to no newspaper writers or dime novel men.
Here.
Well, what were they like then? Those days they all talk about.
Same as now, I guess. Only longer ago.
<laughs> All right. I'm gonna need your picture, too, if it ain't a trouble.
No, sir, no trouble at all. Can't be worse than those awful drawings on the wanted posters.
<laughs> Hell, great. Well, you stand over there and let me get this thing ready.
Ready? How do you want me? Like this?
Bir de poz veriyor ya.
Okay, I got it.
Then I guess I'll be on my way.
Here.
<laughs>
Well, thank you, Mrs. Bell. You gonna be all right?
Oh, been running for 20 years. Suppose I'll be running till I drop. Just the way it is.
Yeah. Good luck.
Bu da tamamlandı. Bunu tabii öldürmedik. Ama sadece fotoğrafını aldık. Zaten öldürülecek biri de değildi. Diğerleri gibi bizimle savaşmadı. Hepsi bize karşı geldikleri için aslında öldüler bir yerde. Ve öldürmediğimiz için de bundan herhangi bir silah almadık. Ama silah alacağız. Yani dördüncü bir silah daha var bu görevlerin içerisinde. Ama onun için chapter'da ilerlememiz lazım. Chapter'da ilerleyince bu bardaki görev aldığımız adam tekrardan çıkacak karşımıza. Ve bizi yeni bir göreve gönderecek. Bu konuştuğumuz Calloway sanırım ismi. Onunla ilgili bir göreve gönderecek ve o görevden bir tane daha silah alacağız. O zamana kadar hikayede ilerlememiz gerekiyor. Gelmişken ben şuraları da şöyle toplayayım da ne olur ne olmaz, o kadar mermi harcadık. Bari mermileri geri alalım üzerlerinden. Arka taraftakilere gitmeyeceğim. Sadece öndekileri alsak yeter. Sonra çeker gideriz. Çok da oyalanmak istemiyorum burada çünkü bu ödül avcılarının devamı gelebilir. Her zaman gelmiyor ama bazen ekstra şerif adamları falan geliyor sağdan soldan. Bu çatışmalardan sonra. Durduk yere suçlu konuma düşüp de bir daha para ödemek zorunda kalmayalım. Kimse bizi görmeden buradan biz de basıp gideriz ama şu yukarıdakini de alacağım. Bu arada bu silah da güzelmiş. Ama kullandırmıyor bize. Neyse. Şöyle bakalım bir haritamıza. İyi, bu bölümü açmış olduk. Şöyle baktığımızda herhangi bir görev kalmadı. Sadece burası kaldı. Hikaye görev adına. Bir sonraki bölümde artık buradaki görevi yaparız.
Burada ödül falan da var. Bu da yine online'daki tarzdaki, online'da Bounty Hunter diye bir meslek var. O mesleğe nazaran bir görev koymuşlar. Burada giderek size verilen hedefleri öldürerek oradan para kazanabiliyorsunuz veya öldürmenize gerekmiyor. Yakalasanız oluyor. O şekilde onları da kullanabiliyorsunuz. Ben şimdi tekrar kampa geri döneceğim. Bir sonraki bölümde yine kamptan başlarız ve şuraya gideriz. Umarım memnun kalmışsınızdır seriden. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.